kırk kilit seti kullanarak sırt ve boyun ağrılarından kurtuldum. Allah razı olsun. Sırt ve boyun ağrılarını kırk kilit seti kullanarak rahatladım diyor. Şimdi bu yeni üretmiş olduğumuz C A karbondioksit yağı süperkritik boyun omuz masaj yapılırsa günde sabah akşam daha hızlı iyileşir. Kemiğe kadar işler. Süperkritik yağ. Süperkritik karbondioksit e, sıvı ekstrak yağ, mix yağ. Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı. Yüzünüze sonra her yerinize sürebilirsiniz. Her yerinize diyorum. Varikozulu olanlar testislere de sürebilir. Yani enfeksiyon, mikrobik varsa yok eder.